Yeni bir pubgmobile bölümünden hepinize merhaba oyun severler. Bu bölümde rastgele takımla eşleştim. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada mikrofonu açmayacağım. Eğer takımın enerjisi yüksek olursa açarım ama herkes kendi halinde olursa açmayı düşünmüyorum. Bakalım oyunun gidişatına göre mikrofonu açabilirim de ama şu anda açmayı düşünmüyorum. Uzun süredir rastgele takımla oynamıyordum. Bir değişiklik olsun istedim. Bakalım nasıl bir macera yaşayacağız. Hep birlikte görelim dostlar.
Bir numara adın ne?
Sağ sol yap bakayım.
Takım sağlama benziyor. Yani skinlere baktığım zaman takım sağlama benziyor abi. Bu takımla biz herhalde haritayı temizleriz. Şöyle Kraliyet Sunağı'nın olduğu bölgeye atladım. Bir numara da benle geldi. 2 numara da bu bölgede sanırım. O ayrı atladı ama o da bizimle olabilir. Evet, 2 numara da buraya gelmiş. Hemen bir silah bulalım abi. 4 numara ayrı atladı bir tek. Tamam, üçümüz burayı ele geçiririz. Fazla da adam yok. Şu önümde bir ses var. Allah, alamadım adamı. Son anda aldım. Canım çok az. Bir ses daha var. Abi kitim yok. Adam geliyor. Adam rushlıyor. İyi, bunu da aldık.
Oha oğlum.
Canımız çok azdı.
Sen de buraya gel.
Bir mermiye düşerdik.
Evet.
Bunu aldığımız iyi oldu. Ver abi.
Ben mesela
İyi, kiti de varmış, güzel. Bölgede bizim dışımızda 2 kişi kaldı. Şu aşağıda bir ses aldım.
Help!
Bir numarayı vurdu abi adam. Bir numarayı pompaladı. Aha, gördüm adamı. Şöyle havalı bir vuruş. Ulan Malkoçoğlu gibi atlayayım dedim ama yapamadık. Her neyse, sonuçta aldık bu adamı. Mermi bitti. Bir numarayı kaybettik. Keşke kaybetmeseydik. En azından 2 numara burada abi. Tamam. Şöyle şurada bir canımızı toparlayalım. Bizim dışımızda bir kişi var. Onu da alıp hemen şuradan 3 dişli mızrağı alıp çıkalım abi, lootlarımızı yapıp. Evet, sol arkadan bir ses aldım. Şu avgı alacağım.
Watch out!
2 numara adam burada diyor. Abi şöyle üstüne oynayacağım. Yukarıya mı çıktı? Yukarıya çıktı galiba. Hemen şuradan çıkalım. Şöyle göstermeden çıkacağım abi.
Nerede bu? Göremiyorum. Allah Allah. Pusuyor galiba. Şuraya bir molotof deneyelim. Burada olabilir. Yok, orada değil. Adam alt kattaymış abi. Alt kattan geliyor ses şu an. Evet, gördüm adamı.
Watch out!
Şuradan sıksam ama burası tehlikeli. Neyse, adam bize değil başka bir şeylere odaklıydı. Berat Keleş. Hemen seni bir lobiye yollayalım kardeşim. Evet, loot'u da güzelmiş Berat'ın. Hemen şöyle loot'umuzu alalım çıkalım. Şuradan bir canlanma alacağım abi. P90 alayım. Güzel. Loot'umuzu yaptık. Hemen buradan çıkalım. 2 numara benimle gelmeyecek galiba. Gel abi. Gelmiyor. Neyse. Biz tek takılacağız herhalde. Şöyle bir çıkalım şuradan. Ha, o da geliyor. O da vatoz almış. Abi şurada araç buldum. Bu aracı kullanacağım. Adam marketle geziyor ya. Market minibüsünü satın almış, onunla geldi. Bak kornaya basıyor. Yok abi, ben o minibüse binmem. Aa, acaba ben de seninle geleyim diye mi çalıyor ya? Dur şu arabayı bir alalım. Bu arabaya ne olmuş abi böyle? Bunun benzini az, diğerine geçeceğim. Tamam, çok iyi. O da onu alsın. Güzel. İki farklı araçla takılalım, daha güzel olur. Şöyle bir Toki'ye doğru bakalım. Bakalım burada birileri var mı? Evet, çatıda birini gördüm. Lan o ne? Burada da adam var. Ana bir daha var. Aa, ayvayı yedik abi. Lan bu nereye gidiyor? İyi abi, bunu aldım. Şunu da alırsam iyi olacak. Adam botu vuracağım diye takım arkadaşını sattı ya. Neyse, bizimki geldi. Şu baydım nerede? Tamam, bunu da çektik. Ana binada biri vardı. Abi şu şarjörü yenile, bas şu enerjiyi. Adam gördüm.
İyi, bunu da aldık. Şu canımızı hemen toparlayıp diğerini oynayacağım. Evet, ana binadan hala ses geliyor orada bir yerde. Muhtemelen çatıda. Şu yukarıya bir çıkalım bakalım. Lan bu ne? İki tane fişek var burada. Hemen birini atalım abi. Ah be, çatıya çarptı. Neyse, diğerini alıp onu da atacağım. Hemen diğerini almam lazım. Ver abi şunu. Bunu bari havaya atalım. Şöyle biraz açıldım. En azından bunu havaya attık.
3 numara sakin ol. Kaç tane buldun?
Abi sakin olamam.
Aha.
İki tane fişek buldum. Sakin olamam.
He, içi boşmuş.
Bıraktığımı görünce heyecanlandı çocuk. Hemen şu arabayla bir yukarıdaki Toki'ye rushlayacağım abi. Fişeğin gelmesini bekleyemem. Lan sağ binaya geçmiş. Aa, burada da birisi var. Ulan korktum bir an. Biri daha geliyor. Şunu çekelim hemen. Diğerine kaptırmadan. İyi, güzel abi. Şu diğeri nerede? Çatıda görünmüyor. İçeriye mi girdi acaba? Bir yukarıya çıkalım abi. Aa, adam çatıdaymış. Çok iyi. Bunu da aldık. İyi. Toki'deki adamları almayı başardık abi. Hemen bir canımızı basalım. Şöyle bir Pochinki tarafına gidelim. Evet.
Ben 8 tane bıraktım.
Fişeği de aldık. Tamam, bana kask yelek yeter.
Ne çıkmış? Lan.
Abi şöyle bir Pochinki'ye doğru gidelim.
Değilmiş. İleride araba var.
Buralar boş gibi.
Adam balkondaydı.
Hadi ya, hiç ses de almadım ama dönelim. Abi adam balkonda diyor, ben orada ne ses aldım ne de birini gördüm.
Marked a location.
Aha vallahi adam var. Çocuk doğru söylüyor. Lan çocuk olmasa geçip gideceğim he. Şu kapıyı bir kıralım abi, oradan gelmesin. Orada birisi var mı yok mu emin değilim. Bir bomba atacağım oraya.
Marked
Burada.
Evet. Hemen rushlayacağım. Solo Türk mü? Lan, uçak sahibiydi bu çocuk. YouTuber herhalde bu da. Her neyse abi biz hemen gidelim buradan. Evet, uçak sahibi olan çocuk.
Bu nasıl bir araba lan?
Şu kırmızı olan araç da onun.
Al hadi sen.
Ona asılmış. Bunun benzini de kötü ya.
Sende başka var mı bundan? Bunu mu seviyorsun? Bu ne? Porsche mi?
Yani sen farklı istiyorsan şunu yapalım. Değişiklik olsun. Ben bununla devam edeceğim abi. O onunla geçsin. Çocuk farklı araçla gezmek istiyor. Her neyse şu Pochinki'ye hemen hızlı bir şekilde gidelim.
Sedanmış lan bu. Sese bak.
Oo, 3 tane fişek atılmış orada.
Oha.
Şu aracı değiştireceğim abi.
Hatta 3'ünü de öldürdük rastgele attı Beni de al, beni de al.
Çünkü hasarlı ve benzin az. Oo süper. Bunun benzini iyi.
3 numara.
Gel kardeşim.
Watch out!
Gerçi beni duymuyor çocuk ama gel bakalım.
Marked a location.
3 4 numara ne yaptın lan? Lan 4 numara şey. AFK.
Abi adam fişeklerin orada AFK mı kalmış?
Drop'un yanında hem de.
Camı kırdık.
Bravo.
Ses var. Aa, silah 6x'te kalmış herhalde.
Yerde AVM var.
Abi burası ne olmuş böyle ya? M4 ile vuracağım. Abi burası mezarlık gibi olmuş ya.
Burada AMR.
Şuna bak.
Oho. Alayım bari.
3 tane fişek, bir sürü leş sandığı var. Oo, burada AVM var. Ver abi şunu.
Adam yerde bırakmış.
Bunun mermileri nerede? 5 mermi var abi. İyi de mermisi yok. Değiştirelim abi. 5 mermilik AVM iş yapmaz. P90'a geri döndüm. Evet, şöyle hızlı bir şekilde alana gitmemiz lazım.
Burada bir drop var. AVM alırım abi. 25 mermili AVM'yi alırım. Acaba Pochinki'ye gidip diğer 5 mermiyi de mi alsaydı? Neyse. Abi şurada ateş edenler var. Gördüm.
Hadi gidelim.
Şunu bir çekelim. Bir daha vardı ona sıkan. Neyse şunu biz bir alalım abi. Çektirmeyelim. Allah.
Çaldı leşini vallahi. Yürü gidelim.
Leşimi çaldı. Kill çaldırdık abi. Abi bir tane daha. Oğlum dur biz sıktık be. Bak bu kilimi de bu çaldı. Lan nasıl takım arkadaşısın sen? Niye çalıyorsun kilimi ha? Gel lan buraya.
Ha çalmıyor ki.
Kilimi çaldı abi ya. Bak arabayı da aldı kaçtı. Neyse. Takım arkadaşı da sattı bizi. Aha bir ses daha. Nerede bu? Bir numara vuracak abi onu. Vurdu. Abi bir dakika içerisinde 3 kill çaldırdık. İkisinin takım arkadaşımız, birini bot çaldı. Neyse sağlık olsun. Şöyle Vatoz'la gidelim. Arabayı da aldı gitti. Bu nasıl takım arkadaş? Arabayı alıp gitti.
3 numara adam gördüm. Beni takip et.
Ya biraz önce arabayı alıp kaçtın gittin. Şimdi 3 numara diye yalvarıyorsun.
Adam şurada.
Marked a location.
Şunu da çaldırmayalım abi. Gel baba. Tamam bunu da aldık. Bizim takım dışında 4 kişi kaldı. Hemen adam bulmam lazım. 3 numara gel diyen çocuk birini vurdu. Aha bir ses duydum. Evet. O da botmuş. Onu da vurdular. Hem arabayı çaldı. Hem kilimi çaldı. Gel lan buraya. Neyse. Abi etrafta kimse yok.
Oyun alanına ölüyorlar.
Oho, hepsi alana ölüyor.
Diğer kalanlar da alana öldüler.
Alandan bilmiyorum.
Farklı bir macera oldu. Sonunda win'i almayı başardık. Lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın.
We're the best.
Kanala abone değilseniz de lütfen abone olun dostlar.
We are number one.
Seviliyorsunuz.